Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de birlikte arkadaşlar bilgisayarda
Ne kadar komik.
mesela video çekiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mesela ben video çektim arkadaşlar. Intro eklemek istiyorum. Nasıl yapılır onu isteyeceğim. Google'a girince buraya Panzo yazamadım. Panzoid yazıyorsunuz ve enterliyorsunuz. En üstteki Panzoid'e giriyorsunuz. Buradan Clip Maker'a basıyorsunuz. Clip Maker'a değil, ben buradan Clip Maker'a atıyoruz ya, buradan background video falan basabilirsiniz ama şimdi bakın. Ne, Minecraft'ın introsu da var. İlk önce şu Minecraft introsuna bakalım. Öyle. Bazen Minecraft introsu da yapıyor. Çok güzel oluyor. Ben de yapacağım işte. Belki yaparım Minecraft introsu. Çok güzel arkadaşlar çünkü. Şimdi arkadaşlar ben buraya sizi biraz kısacağım. Siz dinleyeceksiniz. Çünkü çok pis ses veriyor. O yüzden şöyle biraz kısıyorum. Tamam. Tamam. Kankalar, Minecraft nerede? Hmm, çok yazıklar. Lan kafası nerede arkadaşlar? Arkadaşlar Minecraft'ı bulamadım. Çünkü yok. Başka bir şey bulacağım. Şu your name olsun. Open Clip Maker. Şurayı kapatıyorum. Bekliyorum. Hemen arkadaşlar bu arada şöyle bir bakalım. Sesini kısalım. Bir şöyle hop diye. Hemen arkadaşlar sesini kısıyorum. Kısıyorum arkadaşlar.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. It's hard to breathe, but
Arkadaşlar Arkadaşlar güzelmiş, güzelmiş. Yani arkadaşlar güzelmiş. Ben beğendim. Şimdi bunu hemen alıyorum ben. İlk önce şu objeler var. Buraya geliyorsunuz. Buradan şu name var değil mi? Bakın böyle geldikten sonra buraya geçin ve bu namaya gelin. Name. Bu name istediğiniz ismi yapın. Ben Emirhan yapacağım. Emirhan. Enterliyorum. Emirhan oldu. Bu ikinci yere, bu ikinci name yerine de hemen Emirhan yapıyorum. Emirhan. Ha oğlum şöyle o zaman. Burası pro olsun. Yok yok. Kalsın böyle. Öbür Emirhan olsun. Şimdi biraz daha şey ettiğimizde gözükmüyor. Hah, şu text bunun bir açısında. Bu yoğurdu da hemen ben pro yapıyorum. Pro.
Şu yerinde hemen Pro Pro Enter. Arkadaşlar siz istediğiniz rengi verebilirsiniz. Ben şimdi sizi kısıp bir deneyeceğim yine.
That's alright. Hush. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. It's hard to breathe, but that's all.
Tamam arkadaşlar, beğendim. Tamam arkadaşlar, şimdi. Evet arkadaşlar, beğendim ben de sizlerle birlikte. Şimdi siz de beğendiyseniz tabii buradan indirmek için ya da bakın müzik koymak için buradan select'e basıp sizi müzik indirirseniz oradan koyuyorsunuz. Ben indirmeyeceğim. Bu müzik güzel. Bu indir butonuna basıyorum. Ben şu indir yere Start Window Render'a basıyorum. İzin ver. Bekliyorum. Buranın inmesi. Şimdi ha yüklendi. Buradan Download your video diyorsunuz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Arkadaşlar ben oynadığım yeri keseceğim bu arada. Videomuzu indir. Şimdi Camtasia'yı açıyoruz. Camtasia'yı. Burası sizi videoyu açıyorsunuz. Bu videom buraya kadar, kanalıma like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.